Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nden özel eğitim raporu alma süreci. Rehberlik ve Araştırma Merkezlerinin Özel Eğitim Hizmetleri Bölümü, özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin uygun okullara yerleştirilmesi ve de özel gereksinimli bireylerin özel eğitim merkezlerinden gereksinimlerine uygun ücretsiz eğitim alabilmeleri için eğitsel değerlendirme ve tanılama hizmetleri vermektedir. Zihinsel yetersizlik, otizm spektrum bozukluğu gibi yaygın gelişimsel bozukluklar, işitme yetersizliği, görme yetersizliği, bedensel yetersizlik, dil konuşma güçlüğü ve özel öğrenme güçlüğü tanılı, sağlık kurul raporu olan bireyler hem özel eğitim imkanından hem de okulda alınacak tedbir haklarından yararlanabilirler. Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinden ücretsiz olarak yararlanabilmek için Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nden alınacak Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu raporu gerekmektedir. Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu raporu alabilmek için öncelikle ikamet ettiğiniz bölgenin Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nden randevu oluşturunuz. İlk kez başvuruyorsanız doğrudan Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nden, rapor yenilemek için başvuruyorsanız randevu nokta gov nokta tr'den randevu oluşturabilirsiniz. Randevu günü yanınızda bulunması gereken belgeler şunlardır. Özel eğitim ile ilgili müracaatlarda Engelli Sağlık Kurulu raporunun aslı ya da çözger, kişinin kendisinin kimliği ve velisinin kimliği, dört adet vesikalık fotoğraf, kişi okula gidiyorsa okuldan alınacak eğitsel değerlendirme isteği formu, rapor yenileme ile ilgili müracaatlarda Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nden alacağınız dönem sonu bireysel performans değerlendirme formu, kişiye vasi tayin edilmişse mahkeme kararı ve vasinin kimliği. Randevu günü başvuran kişi ve yakınları RAM personeli tarafından bilgilendirilir ve başvuran kişinin incelemesi yapılır. Başvurular otuz gün içinde kurul tarafından sonuçlandırılır. Randevu günü işlemleriniz tamamlandığında size belirtilen tarihte raporunuzu almaya, kişinin kimliği ve velinin ya da vasinin kimliğiyle geliniz. Okul çağında olup raporunda tanısı verilmiş her öğrenci okulda alınacak tedbir kararından faydalanacaktır. Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu raporunuzda bireysel eğitim önerilmişse ayda sekiz saat bireysel eğitimden, bireysel eğitim ve grup eğitimi önerilmiş ise ayda on iki saat bireysel eğitim ve grup eğitiminden faydalanabilirsiniz. Ücretsiz destek eğitimden yararlanabilmek için kendi seçtiğiniz bir özel eğitim ve rehabilitasyon merkezine kayıt yaptırabilirsiniz.